Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar, bozuk para sayanlar, annesinin eteğinin altından gizli gizli bizi seyredenler, kıskançlıktan çatlayanlar, patlayanlar, mısır unu satanlar. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi size 6 ay önce belirtmiş olduğum VDL otobüsler geldi. Şöyle bir tanesini aldım ben. Bu 12 metre 3 kapılı mıydı neydi arkadaşlar? VDL citea diye geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü aracı tanıtmak amaçlı çekiyorum videoyu. Bir önceki videomda da zaten sizlere tuş atama, The Bus'ın grafik ayarlarıyla ilgili bir tanıtım, neyi nasıl yapmanız gerektiğini öğreten, gösteren bir video çektim. Onun linkini de sizler için yorumlara bırakırım arkadaşlar. Yoruma sabitlerim. Şöyle gördüğünüz gibi aracın içi bu şekilde. Hemen göstereyim. Bunlar Estaro'da ya da şeyde olduğu gibi Scania otobüste, MAN otobüste olduğu gibi açılıyor. Ama şu tavan şeyleri önde düğmeleri var arkadaşlar. Oradan açılıyor. Şimdi The Bus zaten beta'da olan bir oyun. Bir de bunun betası geldi. 2.4'e geçecek. 2.2'deydi. 2.4'e geçecek. Hemen şöyle ekranı gördünüz. Elektriği verdik. Şöyle bir ekranı var arkadaşlar. Kapı açık olduğu için durak freni diyor. Araba kendini biraz ısıtmak için hemen devir yükseltti. Şurada pin yazan yere şurayı yazıyorsunuz. Sizde kaç çıkarsa hemen şöyle line 100. Şurada line yazıyor. Tur 03. Burayı da 03 yazdık. Tamam dedik. Şimdi bu arkadaşlar elektronik bir klima var.
Moin.
Buralarda farklı farklı tuşları var. Bunların hiçbirini ben daha kurcalamadım. Yani size lazım olanlar zaten işte iç aydınlatmadır. Parktır. Şöyle biz de biraz serinleyelim. Size bunlar lazım. Başka bir şey lazım değil zaten. İnenler indi, binenler bindi galiba. Frene basılı tutarak D'ye basıyorsunuz. İmdatı indiriyorsunuz. Ve navigasyonu takip ediyorsunuz. Sesi görelim. Şöyle bir rolante sesi dinleyelim.
Aracın fizikleri ve sesi benim hoşuma gitti. Bununla ilgili zaten birkaç güne merak etmeyin. Ses modu yaparlar. Real sesleriyle ilgili bununla da bir video çekeriz arkadaşlar. Şöyle hemen ikinci durağımıza yanaşalım. Yolcu yok mu lan burada? Aa, şaka gibi. Şöyle kırmızıda geçelim ya, videoyu çok uzatmayalım biz. Ama hani size şunu belirteyim. Benim gerçekten hem fizik anlamında hem sürüş anlamında gerçekten çok hoşuma gitti bir araç olmuş. Biz VDL Türkiye'de olmadığı için arkadaşlar bilmiyoruz hiç. Ama hem fizik olarak zaten The Bus'ın fizikleri çok iyi. Araç da oyuna cuk oturmuş. Emin olun benim hoşuma şeyden daha çok gitti. E-Staro'dan daha çok hoşuma gitti yani, ne yalan söyleyeyim. Kornası nasıl lan? Gemi kornası gibi. Scania'da ilk çıktığında böyleydi, biliyorsunuz mu? Şöyle kapı üstlerinde aydınlatmaları falan var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olmuş ya. Çok kaliteli. Oğlum ben bu line 100'e gitmeye gitmeye unuttum. Hey. Ha, doğru gidiyorum, iyi. Ben hemen öteki durakta fotoğrafımı da alayım.
Bu 50'lik motosikletin ne iş var lan burada?
Hi.
Hay canım.
Hi.
Moin.
Şöyle kapısını kapatayım bunun da. Biraz koşalım. Çarpılmayalım fotoğraf çekeceğiz derken. Şöyle hemen F12 ile aldık. Bir dakika dayı, bize bir çarpma. Şimdi açık beta'da olduğu için ben tüm modları kaldırdım arkadaşlar. Yani hani açık beta'ya geçen varsa ya da geçmek isteyen varsa tüm modları kaldırsın. Çakışma ihtimali çok yüksek yani, ona bir şey diyemem. Zaten o daha önce oynadığımız Oberhavel Map falan ona şey gösteriyor. Uyumsuz diyor. İnecek var mı lan? Yok. Ama çok iyi değil mi ya araba?
Hallo.
Hani o dış aydınlatmaları falan benim çok hoşuma gitti. Şu falan açılıp kapanıyor mu lan acaba? Yok. Şeyde açılıp kapanıyor, bunda açılıp kapanmıyor. Para? Kasa boş gençler. Kasa yok. Şu cep telefonlarını bir de kıssa bunlar. Yalnız araç hani o kadar iyi ki bir şehir içi otobüs sürdüğün izlemini çok iyi veriyor.
Biz şurada dörtlerimizi de yakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Aracı tanıtımını yaptık. İki tane üst üste The Bus oldu çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar belirtiyorum sizlere. Araç ücretsiz bir şekilde The Bus'tan geliyor. Güncelleme ile birlikte açık beta'da sizlerle buluşuyor araç. Bilginiz olsun. Grafik ayarları, işte direksiyon seti ayarları nasıl yapılırla ilgili videomu da yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar linkini. Oradan bakabilirsiniz. Kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.